Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanala kısa bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Kanalda daha önceden çektiğim İngilizce bir tanıtım videosu vardı. Ve açıkçası kanala başlarken benim hedefim kanalın çok büyük bir kısmını İngilizce tutup Türkçe altyazısı eklemek. Bir kısmı Türkçe şeklinde yapmaktı. Fakat bazı gelişmelerden sonra kanalın genelini Türkçe tutmaya karar verdim. İngilizce altyazı nasip olursa ekleyeceğim. Ve bu şekilde bu kanala devam etmeyi düşünüyorum. İlk olarak kanalımın adı SystemAnka. SystemAnka aslında benim adım. Benim derken bizim adımız. Bende disosyatif kimlik bozukluğu var. Dolayısıyla benim farklı kimliklerim var. Hepimizin farklı isimleri falan var. Ve sistemimizin kolektif adı SystemAnka. Yani sistemimizin kolektif adı Anka. Anka'yı seçmemizin de bir sebebi var tabii ki. Bu kanalda neler olacak, neye yönelik bir kanal şeklindeki soruyu cevaplamam gerekirse, bu kanal benim özellikle kendimin sıkıntı yaşadığı mental sağlık sorunlarına, psikolojik, psikiyatrik durumlara bir açıklık getirmek amacıyla. Çünkü ben mesela çevrede söylediğimde genelde karşılaştığım sorular o ne ki? Yani ne olduğu bile bilinmiyor. Ve aslında insanların çok büyük bir kısmı bu tarz şeylerden muzdarip olmasına rağmen ne yaşadıklarını ne biliyorlar ne başkaları biliyor. Uzmanların bile bilgisi bazı konularda gerçekten çok sıkıntılı. Bu kanalı açma sebebim benim en başta kendi bilgimi genişletmek ve kendime yaşadığım durumlarda daha kolay bir şekilde yardımcı olabilmek, daha kendi başıma daha iyi bir şekilde baş edebilmek. İkinci olarak da beni izleyenlerin bilgilerini arttırmak ve onlara bir aydınlık getirmek. Onların kendilerinde bu durumlar var mı? Varsa neler yapmaları gerekir? Varsa bu durum nedendir? Nasıl oluşmuştur? Niçin vardır? Bu tarz soruların cevaplarını araştıracağım bir kanal olacak bu kanal. Ben hangi durumlar olduğundan bahsetmek gerekirse disosyatif bozukluklar başta olmak üzere travma sonrası stres bozukluğu, depresyon, bir ihtimal psikotik bozukluklar, obsesif kompulsif bozukluk. Bunlar genel olarak kanalın içeriğini oluşturacaklar. Ve ben bu kanalın hani belli bir süre sonra gerçekten geniş bir bilgi kaynağı olmasını hedefliyorum. Yani kafamda çok fazla planlar var. Umarım gerçekleştirmek nasip olur. Beni izlerseniz şimdiden size teşekkür ederim. Ve umarım izledikleriniz size bir şeyler katar ve iyi ki diyeceğiniz bir kanal olmayı umut ediyorum. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Tanışmamız bu şekilde olmuş olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.